Aynen başa saldığım gibi Makbule bacı. Bizim Kinyas bir günde oturduğu yerde ata oluptu.
Ağzım açık kaldı vallahi. Ne diyeceğimi bilemedim. Yani benim nazarımda bütün erkekler kinyas olduğu için seninkine de kinyas diyordum. Ama seninki harbi kinyas çıktı.
Nece yani?
Nasıl olacak canım? Aynı benim kinyas gibi. Çocuğu kendinden habersiz büyümüş.
Bir dakika, bir dakika. Senin Kinyas'ın Şerefcan'dan haberi yoktu, he?
Nereden olacak canım? Hamile olduğumu söylediğimde çocuğu aldırayım diye para bırakıp sırra kadem bastı şerefsiz.
Ay.
Bebeği doğurmaya karar verdiğimi söylemek için arayayım dedim ama... Ho! Ara ki bulasın. İsmi, cismi, her şey sahte çıktı.
Ay yazık. Belə oğlu olduğunu bileydi.
Aman boş ver. Yani adam olsaydı zaten böyle kandırmazdı beni. Yani ben de Şeref'imin bir babayla büyümesini isterdim ama... Yani hele de bugünlerde.
Niye ne olup ki?
Yani şimdi dün ağlayarak geldi Şeref'im. Yani böyle kendini eksikli hissetmiş. Babası yok diye işte okulda.
Ay yazık, kıyamam ben ona.
Ay boş ver ya sen şimdi bunları. Senin de içini kararttım ha. Ne oldu senin kız? Anlaşabildiniz mi?
He vallahi ben çok anlaşmışım ama Sarı Kara Fatma ile hiç anlaşabilecek gibi görünmür.
Ya.
Hiç sevmedi, hiç.
Sarı cadıyı sevmediğine göre demek ki akıllı bir kızmış.
He akıllıdı, akıllıdı.
Ee, senin Kinyas ne yaptı? Alıştı mı babala?
Ay hiç soruşma. Böyle birdenbire genç kızı olandan sonra böyle yok sen hardaydın, kimden danıştın telefonda, sevgilin kim, niye böyle gotik giyinirsen? Hep böyle soruşuyor.
Gotik?
Ha bizim kız biraz gotik giyinir de.
Şşt, bana bak, bizim kız bizim kız, sen çok çabuk benimsedin bu cici annelik olayını.
Yok ele öyle dedim, yeni ele e, yeni benim kağıt üstünde kızımdı.
Ay ilahi Cazibe. Sen de yani o bile kağıt üstünde ha?
E, Kemal benim kağıt üstünde erim olduğu için kızı da benim kağıt üstünde kızım olar.
Aman Cazibe, siz de şu kağıt üstünden inip yorganın altına bir türlü giremediniz yani.
Makbule bacı hayatta olabilmez.
Hay Cazibe, yani böyle şeyler de hayatta olabiliyor. <laughs>
Eşidecekler indi, ben kapıya bak.
Ee, iyi günler Cazibe bacı. Ee, diyorum ki geçen gün acaba burada hani maç seyrettik ya, o zaman böyle anahtarımı falan filan buralarda düşürmüş olabilir miyim acaba onun için?
Böyle bir açar tapmıştım, demeli sizin de e, dayanın getireyim.
Ee, ha işte geçen gün böyle maç seyrettik, eğleniyorduk böyle. Le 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 le. Ah ki kah ah ki kah kah, ah ki kah, ah ki kah kah. Demek misafiriniz var Cazibe bacı, he?
Ya.
He. Makbule bacı üst mertebede yaşayır.
Demek üst mertebeden ha? Tanışmak da kısmet olmadı demek ki kısmet bugüneymiş. Merhabalar, iyi günler. Ben Ziver Bey Ağaoğlu. Ee, özel bir şirkette mali ve idari işler müdürüyüm.
Makbule geçer efendim. Ben de bir gazinoda az solistim.
O solist ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Ya.
Ben de yoğun mertebede oturmaktayım.
<laughs> Güzel.
Güzel, evet, çok güzel. Hayret, üst, üst mertebede çok güzel gerçekten. Üst, üst mertebeden demek ha? Aha, sizin de kadın kadına konuşacaklarınız vardır. Ben daha fazla sizi meşgul etmeyeyim en iyisi.
İyi günler.
İyi günler Makbule Hanım, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler.
Açarı yadınızdan çıkartmayın.
İyi günler, teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Sağ, sağ olasın.
Kapatırım. Makbule bacı.
Hı.
Bu Ziver Bey senden belə hoşu mu geldi, mənə mi öyle geldi, he?
He Cazibe, yani mı, mıçı aga gitti. Şimdi bana bu oynar başlıklıyım layık gördün ha?
Aa, Makbule bacı ben sana bir şey soracaktım. Böyle tanıdığın mobilya satan mağaza var.
Mobilya?
He, ama böyle ucuzundan olacak. Itır için küçük otağı böyle hazır edeceğim.
Şey Cazibe, yani o oda biraz...
Yani bilirim o oda biraz böyle balacadı ama ben Itır için o otağı böyle şıkır şıkır eləyə biləcəyəm. Ucuzundan mobilya satan mağaza lazımdı mənə.
Hmm. E, var tabii, Müstakil Bey'in mobilyacısı var.
Ha, yaxşı.
Hem indirim de yapar bize. Kendisi fena halde hayranım olur da. <laughs> Yani bana o kadar hayran ki bütün albümlerimi almış.
Elə mi? İkisini de.
<laughs>
Ay yaxşı, o vakti çıxaq baxaq, hə?
Olur tabii. E, hem ben de çıkacaktım zaten. Bak Müstakil Bey'den rica ederiz. Hem indirim yapar hem de taksit yapar. Böyle senet sepetle falan hiçbir şeyle uğraşmazsınız, tamam mı?
Ay yok yok lazım değil. Kemal bana böyle bip bip elave kat çıkartıptı.
Ha. Ee, bugün kredi kartını paylaşırsınız. Yarın öbür günde yatağı paylaşırsınız artık.
Allah senden razı kalsın Makbule bacı ama hayatta olabilmez bilirsen. Hayatta olabilmez.
Ay, hadi hadi.
Hadi. Bunları mutfağa koyup gelirim.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay bala ben evlenmirem.